Merhabalar, ben beslenme ve diyet uzmanı Hanife Kara. Bugün sizlere kanalımın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki insan temel bir bütündür ve aslında psikolojimiz, yaptığımız hareketler, spor, beslenme her şey bize ait bir parçayı oluşturuyor. Ben de size küçük videolarla beslenmeye dair merak ettiklerinizi, bazı küçük etkili tüyoları ve bazı güzel karışımları vereceğim. Ve bunun yanı sıra da güzel spor hareketleri, antrenman programları ve kendi yaptığım videoları sizinle paylaşacağım. Yeri gelecek çok eğlenceli şeyler yapacağız. Bazen çok zorlandığım programlar yapacağız. Ama genelde çok eğlenceli şeyler bizi bekliyor olacak. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buradan o heyecanınızı hissedebiliyorum. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Umarım karşıya geçiyordur. Güzel şeyler, güzel videolar bizi bekliyor olacak. Güzel yorumlarınızı da aşağıda yorumlarda bekliyorum. Hepinize sevgiler.